Ejderhanın Arkadaşlığı Masalı. Ejderha zamanın birinde herkesin korktuğu bir ejderha varmış. Bu ejderha her zaman arkadaş edinmek istermiş, fakat hiç kimse onun yanına bile yaklaşmazmış. Çünkü ejderha komik bir şaka yapıldığı zaman gülerken ağzından alev çıkarırmış ve oyuncaklarına o kadar kıymet verirmiş ki kimseyle paylaşmazmış. Bunu gören diğer canlılar ondan korkar ve hemen oradan uzaklaşırlarmış. Ejderha ne zaman mutlu mesut dışarıya çıksa, büyük bir hüzün içinde evine dönermiş. Artık üzülmek istemediğini fark edip gerçekten arkadaş edinmek için yola çıkmış. O yolda karşısına zürafa çıkmış. Ejderha zürafaya onunla arkadaş olmak istediğini söylemiş, fakat zürafa ona bağırarak, "Can yakıcısın, git buradan," demiş. Ejderha yine hüzünlü bir şekilde oradan ayrılarak yoluna devam etmiş. Bu sefer de karşısına büyük mü büyük şişko mu şişko bir fil çıkmış. Ejderha file yaklaşarak, "Merhaba fil kardeş, ben çok yalnızım, benimle arkadaş olmak ister misin?" diye sormuş. Fil korkmuş bir yüz ifadesiyle, "Her şey istediğin gibi olsun istiyorsun ve ben bunu yerine getiremezsem bana zarar verirsin, bu yüzden seninle arkadaş olamam," demiş. Ejderha üzülmüş ama ne olursa olsun ümidini kaybetmeyerek tekrar yola koyulmuş. Kocaman dağlar aşmış, tepeler geçmiş. Bazen kırlarda zıplamış, oynamış, dans etmiş. Bazen ise kar yağan yerlerde karın yüzüne tane tane düşmesiyle eğlenmiş. Yolda önüne türlü türlü bitkiler çıkmış, hepsinin kokularını toplayıp cebinden çıkardığı kesesine koymuş. Biraz daha yürüdükten sonra bir ayı ile karşılaşmış. Ejderha tekrar şansını denemek için ayıya yöneldiğinde ayı hemen ondan kaçmaya başlamış, ejderha peşinden koşsa da ayıya yetişememiş. Ejderha üzülerek yola devam etse de içinde kalan birazcık ümitle aslana gitmeye karar vermiş. Aslanın yanına gittiğinde son bir hevesle kendini anlatmaya başlamış. Aslan: "Kardeş, kimse benimle arkadaş olmuyor, hepsi onları üzdüğümü söyleyip gitmemi istiyorlar," demiş. Aslan ejderhaya dönüp, "Ben ne zaman istesem oyuncaklarını paylaşmadın, hep oyuncaklarını sakladın, buna rağmen gelip bir de benimle arkadaş mı olmak istiyorsun? Bunu kabul edemem," demiş ve ejderhayı yanından göndermiş. Ejderhanın artık hiç ümidi kalmamış. Yüzünü eğip evine dönmeye karar vermiş. Yine o tepelerden geçerken bir deniz kenarında ağlama sesi duymuş. Merak edip hemen deniz kenarına gitmiş. Bir deniz kızı ağlayarak yardım istiyormuş. Ejderha önce geri çekilmiş ve deniz kızının yanına gitmekten çekinmiş.
Sonra bir anlık cesaretle hemen deniz kızının yanına koşmuş. Deniz kızına ne olduğunu ve neden yardım istediğini sormuş. Deniz kızı ona: "Biraz eğlenmek istemiştim ve denizden çıktım, şimdi geri dönemiyorum ve biraz daha karada kalırsam sanırım öleceğim, ne olur beni denize geri gönder," demiş. Ejderha hemen deniz kızını kollarından tutup denize sokmuş. Deniz kızı önce biraz suda hareketsiz durmuş ama sonra kendine gelince hızla yüzmeye başlamış. Ejderhanın yanına yaklaşıp, "Beni kurtardın, ben de senin istediğin bir şey yapmalıyım, söylesene ne istersin?" diye sormuş. Ejderha ona, "Kimse benimle arkadaş olmak istemedi, onlara zarar verdiğimi ve oyuncaklarımı paylaşmadığımı söyledi ve ben de tek başıma çok sıkılıyor, ne yapacağımı bilemiyorum. Benimle arkadaş olur musun?" demiş. Deniz kızı büyük bir sevinçle, "Tabii ki de olurum ama bundan sonra bana ve kimseye zarar vermemelisin, oyuncaklarını da hep birlikte paylaşmalıyız. Belki bu sayede diğerleri de seninle arkadaş olmayı kabul ederler." Demiş. Ejderha deniz kızının söylediklerinin hepsine, "Tamam, bundan sonra öyle yapacağım," demiş. Ejderhanın bu kararı verdiğini duyan zürafa, fil, ayı ve aslan hemen deniz kenarına gelip ejderha ile deniz kızının oyunlarını uzaktan izlemişler. Ejderhanın deniz kızıyla iyi anlaştığını gördükten sonra onlar da oyuna katılmışlar ve ejderha ile arkadaş olmuşlar. Ejderha bundan sonra kimseye zarar vermiyor ve bencillik yapmayıp oyuncaklarını herkesle paylaşıyormuş. Yaşadıkları orman artık daha güzel bir yer haline gelmiş. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bize destek olmak için abone olursanız seviniriz. Teşekkürler.